Bu topraklarda binlerce yıldır iki farklı güruh var olmuştur. Bunlardan biri devlet adına çalıştığını zannedenler, diğeri ise devlet adına çalışanlar, çatışanlar. Devlet adına çalıştığını zanneden veya iddia eden birçok kimsenin düşündüğü tek şey bol sıfırlı banka hesapları olmaktayken, devlet için çalışanlar genelde sessiz sedasız, kimsesiz, parasız, pulsuz olmuş ama vatansız olmamış, vatansız olmaya ihtimal vermemiştir. Vatansızlık fikrine dahi tahammül edemeyen bu isimlerin ortak özellikleri her zaman vatanları ve milletleri uğruna canlarını hiçe saymaları olmuştur. Kanalımızın en çok izlenen videosu Abdullah Çatlı'nın hayatını anlattığımız video oldu. Peki böylesine yaşanmış bir hayat tek bir videoya sığar mıydı? Gelin bugün hep birlikte ilk videoda anlatmadığımız konuları ve anlattığımız konuların daha derinlerini ele alalım. Hazırsanız başlayalım. Elbette buna dair çeşitli örnekler mevcuttur ama bazı isimlerin sadece kendisi değil, soyu da vatana her dönem hizmet etmiş kişilerle dolup taşmıştır. Bunlardan en büyük örnek Reis Kod adlı Abdullah Çatlı'dır. Trablusgarp Savaşı tarihimizin kırılma noktalarından biridir. Bu savaşta Mustafa Kemal Paşa dehasını tüm dünyaya göstermiş ve onunla birlikte İtalyanlarla çarpışan askerler Türk'ün cesaretini kanıtlamıştır. Bu savaşta kahramanca çarpışan isimlerden biri de Osmanlı askeri Mehmet olmuştur. Mehmet daha sonra soyadı kanunu ile birlikte Çatlı soyadını alarak Mehmet Çatlı ismiyle hayatına devam etmiştir. Mehmet Çatlı'nın dayısı Mehmet Celal Saygun, İzmir Milli Kütüphanesi'nin kurucusudur. Mehmet Celal Saygun'un oğlu ise ilk devlet sanatçılarından biri olan Ahmet Adnan Saygun'dur. Yani Abdullah Çatlı'nın soyuna bakıldığı zaman bahsi geçen isimlerin hepsinin öyle ya da böyle vatana olumlu yönde hizmet ettikleri görülmektedir ve bu da bazı duyguların kandan kana geçtiğine kanıt niteliği taşımaktadır. İşte Abdullah Çatlı da belki taşıdığı bu kandan dolayı hayatı boyunca haksızlıklara uğrasa dahi vatanı için hizmet etmeye çalışmıştır. Türkiye'de bazı isimler gelip geçmiştir. Adnan Kahveci, Turgut Özal, Recep Yazıcıoğlu ve daha niceleri. Bu isimler hayattayken kimse sesini çıkarmamış veya çıkaramamış ama hayatlarını kaybettikten sonra kimileri için bu isimler kıymete binmiş, kimileri için kötü anılan kişiler olmuştur. İşte bu örneği Abdullah Çatlı ve ailesi de çok yakından deneyimlemiştir. Ama olayı en başından ele almak gerek. İhtilal Yaklaşmıştı. Ülkede sağ ve sol olarak ayrılan gruplar seneler evvel birbirleriyle kardeş gibi geçinirken ihtilal öncesi yıllarda birbirlerini yok etmeye başladılar. Her gün gerek solculardan gerekse de ülkücülerden onlarca kişi hayatını kaybetmeye başladı. O dönemlerde Anadolu'da yaşamış olan gençler okumak için Ankara'ya geldiklerinde akıllarında mevcut olan ya da sonradan zerk edilen düşünceler uğruna çarpışmaya başladılar. Ama bazı isimler de kafalarında var olan soyundan aldığı düşüncelerle eylemlere katılmıştı. Merak etmeyin, aynı şeyleri tekrar anlatmayacağım. O yüzden bu süreci neyin perçinlediğini anlamak adına 1930'lu yıllara doğru geri dönelim. 1930'lu yıllarda İstanbul Defterdarlığı o dönemde Osmanlı dönemine ait bazı evrakların depolanması amacıyla taşınmasını istemiştir. Belgeler Sirkeci Garı'nda bir trene yüklenmek üzere yola çıkmış ve yüklenmiştir. O sırada yukarıda bahsettiğimiz gibi bazı devlete çalıştığını iddia eden kişiler belgelerin bir kısmını Bulgar yetkililere para karşılığı satmaya ikna olur ve Bulgarlar bu belgelerin büyük bir kısmını satın alır. Bulgarlar her ne kadar bu belgeleri bir kağıt ticareti kisvesi altında satın almış olsa da ilk işleri bu belgeleri tercüme ettirmek olmuştur. Bulgarların derin devleti Türkiye'nin geçmişiyle ilgili elde ettiği bilgileri ve yeni Cumhuriyet'in ilk yıllarına ait gördüğü belgeleri doğru zamanda kullanmak adına bekletmeye başlamıştır. Kıymetli dostlar, kimileri bu durumu belgeler yakılacaktı, yakılmaya götürülürken belgeler trenden etrafa saçıldı ve Bulgarlar bu belgeleri topladı olarak anlatsa da bu mümkün olmayan bir ihtimaldir. 1930'larda meydana gelen bu olay hatırımızda kalsın. Biz gelelim 1970'li yıllara. 70'li yıllara gelindiği zaman dünyanın hemen hemen her bölgesinde iki kutup bulunmaktaydı. Bir tarafta komünizm ve yanlıları, diğer tarafta kapitalizm ve onun kümeleri. Amerika'da bildiğimiz üzere komünizm karşıtı olan büyük bir dünya gücüydü. Amerika solculuk furyasının Türkiye'de yükseldiğini görünce bu durumdan rahatsızlık duydu ve ne tesadüf ki ülkede çok geçmeden ihtilal meydana geldi. İşte bu ihtilal döneminde Bulgarların yıllar önce satın alıp inceledikleri belgeler artık para etmeye başlayacaktı. Bulgarlar bu fırsatla gerek Türkiye'ye gerekse de Türkiye'nin karşısında yer alan ülkelere, geçmişte Osmanlı Devleti'ne ve yeni Türkiye Cumhuriyeti'ne yardım eden isimlerin bilgilerini satarak onların soyundan hayatta olanların bulunmasını sağlamış oldu. Belgeleri sattı ve isteyene parası karşılığında destek verdi. İşte Çatlı'nın, Kırcı'nın, Ağca'nın ve dahi diğer adını öyle veya böyle tarihe yazmış İsimlerin var olmalarının sebebi tesadüf değildi. Atalarının da geçmişte onların yaptıklarını yapmış olmalarıydı. İşte ataları vatana hizmet eden isimlerden biri de Abdullah Çatlı'ydı. Soyundaki birçok isim gibi o da vatana hizmet etmek fikriyle yola çıkmıştı. O dönem Ülkü Ocakları binasında sık sık toplantılar yapılmakta ve Alparslan Türkeş gibi isimler bu toplantılara müdahale edip akıl hocalığı yapmaktaydılar. Öyle ki bu toplantılardan farklı olarak bu gençlere askeri eğitim verecek kamplar da meydana geldi. Bu süreçte Abdullah Çatlı'nın aklında tek bir gerçek vardı. Dışarıdan gelen dayatmalar sonucu oluşan sağ-sol kavgasının sona ermesi gerektiğini Abdullah Çatlı her an düşünmekteydi ve bu uğurda onunla mücadele edecek bir ekibe ihtiyacı vardı. İşte bu amaç uğruna o efsane ekip olan ÇELİK ÇEKİRDEK ekibi Abdullah Çatlı'nın liderliğinde kuruldu. ÇELİK ÇEKİRDEK ekibinin içinde olmasa dahi oradaki isimlere her mecrada destek olan biri de rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'ydu. Ülkede ihtilalin olmasıyla beraber Çatlı ve ÇELİK ÇEKİRDEK ekibi Almanya'ya gitmişlerdi. Fakat elbette bu ekip bulundukları yerde hiçbir şey yapmadan duramayacaktı. Kafalarında sürekli bir Turan devleti kurma fikri olan bu ekip gözünü Costa Rica'ya dikti. Orayı tabiri caizse işgal ederek bir Turan devleti oluşturmak isteyen ÇELİK ÇEKİRDEK ekibinin Costa Rica'yı seçmesi de tesadüf değildi. Muhsin Yazıcıoğlu'nun bağımsızlığı uğruna mücadele verdiği Kosova'yı ülke olarak tanıyan ilk ülke Costa Rica'ydı. Yani orada bazı şeyler resmiyete binerse yönetmek kolay olacaktı. Abdullah Çatlı bu örnekte başarılı olmasa da bazı uluslararası toplantılarda fikirlerini beyan etmek için hareket etmişti. Bazı basın organlarının haberlerine göre Çatlı, İtalyan asıllı kontra lideriyle Amerika'da gerçekleşen Dünya Anti-Komünist Birliği toplantısına gitmişti. Konuyu dağıtmadan tekrar ülkeye dönelim. Artık acı bir dönem gelip çattı. Ülke dışında birçok Türk diplomatın infaz haberleri yurda sürekli gelmekteydi. Çankaya'da o dönemin Cumhurbaşkanı Kenan Evren'in damadı Erkan Gürvit üst düzey bir toplantı düzenledi ve bir fikir ortaya çıktı. Ülke adına bu infazlara müdahale edilmesi için devlet ile resmi bağlantısı olmayan, rahat hareket edebilen, yurt dışını iyi bilen ve en önemlisi vatanına gönülden bağlı kişilere ihtiyaç vardı. Yani gayri nizami harp başlamalıydı. Bu tarife göre o dönemin mevcut yetkilileri ÇELİK ÇEKİRDEK ekibine ihtiyaç duymaktaydı. Bu ihtiyaç doğrultusunda en nihayetinde fikir Abdullah Çatlı'ya iletildi. Çatlı teklifi aldı ve bir toplantı düzenledi. Toplantıda Çatlı'nın bazı talepleri oldu. Öncelikle tutuklanan Alparslan Türkeş ve 12 kişi daha serbest bırakılacaktı. Ülkücülere yapılan idamlar durdurulacaktı ve operasyonlar sona erdiğinde Çelik Çekirdek ekibi üyeleri kendi vatanlarına rahatça dönebileceklerdi. Bu şartlar kabul edilirse ekip kontra operasyonlara başlamaya hazırdı. Bu şartlar konuşulurken Çatlı ve ekibinin ülkesinden maddi bir talebi olmadı. Çünkü bulunduğu ülkede uyuşturucu ticareti yapan herkesi bilen Çatlı gerekli maddi kaynağı bunlardan almayı planladı ve öyle de yaptı. Tabii kimileri bu duruma Çatlı uyuşturucu işiyle uğraşırdı diye de yorumda bulundu. Abdullah Çatlı ve ekibi operasyonlara başlamıştı. Ülke ülke gayri resmi birçok hamle yaptı. Tabii tekrar söylüyoruz, bunlar birer iddia. Devletin resmi kayıtlarında bu hadiseler kendisine yer bulmamakta. Bahsi geçen operasyonların süresi boyunca Çatlı ailesini de yanında götürmekteydi. Nerede operasyon yapılacaksa Çatlı gerek güvenlik için gerekse de bağlılığından dolayı ailesini de bulunduğu ülkede güvenli bir yere yerleştirirdi. Öyle ki Çatlı İsviçre'de yakalandığında ailesi de oradaydı. Burada bir parantez açmak lazım. Bunca hararetli çatışmaların ortasında ailesinden kopmayan Çatlı, kaza günü sevgilisi olarak lanse edilen Goncaus ile birlikteydi. Gerçekten Goncaus Çatlı'nın sevgilisi miydi yoksa bu durumda Çatlı ölünce ortaya atılan söylentilerden biri miydi? Karar sizin. Çelik Çekirdek operasyonlarını bitirmişti. Mevcut diplomatlar ve Türkiye bir nebze rahatladı. Hatta Asala tamamen bitti bile denildi fakat öyle olmadı. Asala aslında bütün gücüyle PKK'ya katıldı ve operasyonlarına farklı bir stratejiyle devam etti. Yani çelik çekirdeğe duyulan ihtiyaç bitmedi. ANAP döneminde artan PKK faaliyetleri özellikle Yıldırım Akbulut'u çelik çekirdeğe doğru itti. Hükümete göre PKK'yı da bitirecek olan ekip bu ekipti. Fakat Çelik Çekirdek, Turgut Özal'ın PKK'nın çözümü konusunda farklı fikirleri olduğunu biliyordu. Yani o hayattayken bu operasyonları yapmak zordu ve nitekim PKK'nın silahlı gücü kadar silahsız gücüyle de mücadele etmek gerekmekteydi. PKK sempatizanlarının artmasını engellemek silahlı bir çatışma kadar önemliydi. Çünkü bu örgüt namertçe arkadan vuruyor, devletin polisini, askerini, doktorunu, öğretmenini hedef alıyordu. İşte bu yüzden bu örgüte kontra faaliyetler göstermek çok önemliydi. Her ne kadar hükümetin bazı yetkilileri tek çarenin çelik çekirdek olduğunu düşünüyor olsa da özellikle polis teşkilatı içinde de bazı birimler kurulmaya başlandı. Bunların en önemlisi de Polis Özel Harekat Birimiydi. Dönemin hükümeti çelik çekirdeğe bir teklif daha götürdü. Teklif şuydu: siz PKK'yı bitirin, biz de ülkücülere gereken saygınlığı kazandıralım. Milli Güvenlik Konseyi kararlarından ülkücüler Türkiye için tehlikelidir maddesini kaldıralım. Kurulan özel harekat birimini de siz yapılandırın.
Çatlı ve ekibi için bu teklif çok cazipti. Ama o her zaman planlı hareket ederdi. Bu yüzden planını tamamen oluşturana kadar bekledi. Bu süreçte Bucak ailesi üzerinden aşiretlerle iletişim sağladı. Mehmet Ağar sayesinde resmi işler üzerinde hakimiyet kurdu. Korkuteken sayesinde saha ekiplerinin eğitimleri gerçekleştirildi. Halukkırcı eski ülkücülerden güvendiği isimleri ekibe getirdi. Muhsin Yazıcıoğlu bu plan için askeriyedeki ülkücü generallerle iletişime geçti. Sami Hoştan kaynağı ile söz sahibi büyük baronlarla temas kuruldu. Plan sağlam ve planın içindeki isimler işlerinin ehliydi. Fakat işte bu plan yürütülemeden devreye Fethullahçı terör örgütü girdi. O yıllarda da birçok kademeye sızmış olan FETÖ yapılan bu planlamayı NATO'ya bildirdi. Bu bildirmenin ardından 06 AC 600 plakalı araca bir kamyon çarptı ve planın lideri Çelik Çekirdek'in reisi hayatını kaybetti. O hayatını kaybedince de kimi isimler onu tanımaz oldu, kimi isimler onu hiç görmemiş oldu. Ama neyse ki bize bunları anlatabilecek insanlar ve belgeler bugünlere kadar kaldı.